Evet arkadaşlar, bugün World of Tanks oynayacağız gene. İkinci bölüm. Bugün ilk maçı IS-7 ile yapacağım. Ama öncelikle tankın bir zırh dağılımını görmek istiyorum. 150 mm gövde full. Şu açı 120, şurası 100 mm. 130'a da çıktığı varmış. Taret 240. Yani eğer iyi bir harita gelirse ben sadece taret göstereceğim. O da 240 mm. Yani yanaklardan 350-400 arasında çıkıyor. Ama burası genel olarak 240. Hemen geçelim savaşımıza. Tabi her zamanki gibi bulursa. Bir daha yaparım. Evet, daha arıyor. Buldu. Evet, istediğim harita aslında gelen. Yani tam istediğim harita. Tepe. Şu tepeye gidiyorum. Karşıda öyle ağır bir şey yok. Tank yok. Karşıda tank sıkıntısı, öyle ağır sıkıntılı bir tank yok. Yani rahatça şuradan taret gösterip yapabiliriz diyeceğim de kundak büyük olduğundan çok aşağı eğilmiyor. Yani gene gövdeyi çıkartmak zorundayız.
Evet, yüklemesi her zamanki gibi yavaş. Bu Rus tanklarının çoğu, özellikle şunlar, otomatik dolduruculu oluyor. O yüzden otomatik dolduruculu tanklar, evet, palet parçalandı. Gene şu mu ateş ediyor? Hızla geçti bak hele. Gel. Grir mi? O grir nerede? Tamam. Şimdi gördüm. Tam şuradan yemiş bak. Yani Grir'i daha şimdi gördüm. Şurada. Yani garaja giderim. Evet. IS-7 tam da bana göre değilmiş. Yani benim gibi tanka... Bir dakika, sen Object 267. Senin zırh dağarımın nasıl? 130 milimetre. IS-3 gövdesi var bunda da. Ama taret farklı. Taret ve top farklı. Araştırmalar diyelim. Bunu takarsak namlu kısardı hafif sanki. Ha. Şimdi biraz da Alman ağacından bir tankla oynamak istiyorum. Şunun da bir araştırmalarına bakarım. Sadece top varmış bunun araştırmalarında. Peki bunun zırh dağarımı nasıl? Mühimmatı eksikmiş.
Senin zırh dağarımın nasıl? 200 milimetre. 155 milimetre. E işte Maus'a kısmen yakın. Şuna kısmen yakın. E75 sen nasılsın? 135 milimetre. Bu bildiğimiz Tiger gibi. Aslında. Kararsız kaldım. Şimdi bir teknoloji ağzına girerim. Tiger 2P ile oynasam. Ama Tiger P ile oynasam. Buradan buna gitsem daha mantıklı olur. Ama şimdi oynamak istediğim araç. Hadi bir de bununla deneyelim. Evet, ağır tank olarak saydı beni. Gerçi normalde de bu ağır tank da. Bu araç normalde hiç seri üretilmiyor. IS-7 de hiç seri üretilmedi. Mesela. Evet. Bu araç sadece işte Tiger, şu Tiger prototipi için yarışmaya katıldığı için üretilen bir tank. Yoksa gerçek anlamda seri olarak üretilmiş bir şey değil. Ama güzel de göründüğünü kabul etmek zorundayım. Ha, bu aracın önü 200 milimetre. Yani seviyeye baktığımızda T-29 biraz bize sıkıntı çıkartır. Bir de Hellcat var, Süper Hellcat. Belki o biraz sıkıntı çıkartır. Ama açı verirsek bir şey olacağını sanmıyorum.
Evet, şuradalar. IS-2'ye nasıl bu kadar çok vurabiliyorsunuz ya?
Kette verloren! Wir sind bewegungsunfähig!
Direktman paleti kopartması kötü oldu.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Vurdum bir tane.
Kette wieder funktionstüchtig, los geht's!
Evet, biri gitti.
Wirkungstreffer!
Motorunu dönmen kötü olmuş.
Wirkungstreffer!
Ha, hiç zırhını veremez bu araç şimdi.
Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
Bir tane. Oyuna geri başladığımdan bu yana ilk tankımı yok ettim bu arada.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Ah! Vuramadım. Göster, göster, göster. Göster, öyle devam. Yani süper hareket de var bizde. Su 100 de var. KV IS'ler de var ki bu araç hiç yani sadece test. Dur bakayım hareket.
Wirkungstreffer.
Bir tane daha vurursam senin işin bitiyor. Ah, o da kim vurdu?
Der ging nicht durch.
Kalkanı mı delemedik? Ha, tamam, zırhlı bu.
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Bunu ben anca yandan nüfuz edebilirim buna. Yani kolayca önden nüfuz edebileceğimi sanmıyorum. Evet, önden nüfuz edemiyorum. Onun konumu da iyi bakın. Da IS-2. Görüşürüz demeye vuramadı. Tiger.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Ben bir tane tuttursam sen örüyorsun.
Gegnerfahrzeug
Tutturdum da. Fazla riske atmamak lazım bence. Karşıda Tiger var. Cem de.
Der ist abgeprallt.
Sekti. Sekti.
Kette wurde getroffen. Sie kann jeden Moment reißen.
Gördüm. Şöyle aslında şuna sen bir çıksan sana sağlam hasar vurabileceğimi düşünüyorum. Tiger'ın konumu da çok iyi. Orada hiç gövdesini göstermeden öyle durup ateş edebilir. Su-100 o bölgede aslında. Çık çık. Pantermiş. Ben şöyle yan vermeden aslında gitsem. Yan vermeyeyim dedim, tarete yan verdim ben. Ne kadar güzel bir şey ya.
Ha bir de APC zırh delici sıkıyor Tiger. Orada bir yerde biliyorum. Orada bir yerde. Evet orada.
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Kritik hasar. Paleti koparttım. O da güzel aslında.
Wirkungstreffer. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
Tamam. VK. Ah be.
Fahrzeug zerstört.
Nereden delmiş beni? VK burada. Hadi canım benim. Lan. İnsan bir nişan almasını bekler değil mi? Bu kadar. İnsan bir nişan almasını bekler yani. Patladık mı? Patladık. Ama iyi maçtı. Yani özellikle aracın zırh yapısından dolayı gayet iyiydi. İyi. Zafer. Son yani. Üçüncü tank imhasında da verilen hasarda da yani Alman araçlarıyla oynamak genel olarak daha rahat oluyor. Bu da zırhlı yapısından dolayı. Rus araçlarında da zırh var da genel olarak öyle aman aman bir zırh yok. Yüksek patlayıcı 530'u nasıl veriyor anlamadım. Ama uyguladı. Mürettebatta atamak istediğim şeyler var. Seni şöyle sana vermek istediğim aslında konforlu yolculuğu sana vereyim. Sana tam isabeti verirsek ne olur?
Hızlı nişan alma. Nişan alma süresini düşürmemiz lazım zaten. Keşif alanını mı arttırsak? Sana da şunu verelim. Bu arkadaşın ekstra bir eğitim yeteneği daha var. Durumsal farkındalık. Sinyal bozma. Hı. Bunların aynısını aslında mouse'a da yapacağım ben. Ama bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.